Bu oyunu başarıyla tamamlarsanız bir sene boyunca para ve bolluğun sizinle olacağı söylenir. Ancak kaybetmeniz durumunda çok kötü sonuçları vardır. Oyunu oynamak için bir fener alıp bahçeye çıkıp yedi kere "But who will scare the crows away" demeniz gerekiyor. Ardından eğer hiçbir ses duymazsanız oyun başlamadan bitmiş demektir. Eğer kafanızda size ait olmayan bazı sesler duyarsanız oyun başlamıştır. Bundan sonra evinize geri dönmeli ve tek kapısı olan bir oda bulmalısınız. Odadaki açılabilme ihtimali olan her şeyi kapatmanız gerekiyor. Camlar, dolaplar, çekmeceler, çantalar. Odadan çıktığınızda evinizdeki açılabilir her şeyin açılmış olduğunu göreceksiniz. Amacınız tüm açılan şeyleri gece saat on ikiyi bulmadan kapatmak olacaktır. Bunu yaparken tarladaki adamı çağırdığınız bahçeye bakmamalısınız. Yanlışlıkla bakarsanız dahi hemen odanıza geri dönmeli ve sabah altıya kadar beklemelisiniz. Yoksa tarladaki adam sizi avlayacaktır. Her şeyi kapattığınızdan emin olduğunuzda gözlerinizi kapatmalı ve sabah altıya kadar açmamalısınız. Böylelikle oyunu kazanacaksınız.